Arkadaşlar, ben Seray. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Öncelikle umarım iyisinizdir. Bir dakika, sesini biraz kısayım. Bayağı uzun zamandır Brawl Stars oynamıyordum. Bu yüzden bugün Brawl Stars oynayacağız. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben bu hesabımdayım ve 7. kademedeyim. Ona geçeceğim. Bu yüzden bugün sizlerle birlikte bunları kasacağız. Şimdi ben şey yapmıştım. Nerede o görev şeyi? Şu an bulmaya çalışıyorum. Allah Allah. Nerede ya? Neyse, bir görev tamamlayacağız. Ben şu Jessie ile savaş topu şeyini yapmıştım. Yani çok az kalmıştı. O yüzden öncelikle bunu bitireceğim. Bir jeton gelecek. Bu boş ya abi. Çok heyecanlıyım çünkü ilk defa böyle bir boş haritayla oynuyorum. Hiç oynamadım daha önce. Az daha atıyordum ama atamadım. Dediğim gibi hem videoda çekmiyordum hem de bayağı Brawl Stars az oynuyordum. Bu yüzden bir farklılık olsun dedim. Bu yüzden de Brawl Stars oynayalım dedim. Hem bayağı da görevler var. Onları biraz tamamlarız diye. Bu arada Serses kanalımda yükleyeceğim bu videoyu. Ayrıca Seray Sezgin kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü Seray Sezgin'de maalesef ki 4 tane abone kaybettim ve beni gerçekten bu çok üzdü. Üzdüğü için de gerçekten çok üzgünüm yani. <laughs> Nedenini bilmiyorum. Gerçekten nedenini bilmiyorum, inanın. Bilsem zaten söylerdim. Birisi abonelikten mi çıkıyor yoksa bana abone olan kişilerin bot hesapları mı var? Yani çok düşünüyorum onları. Her ihtimale karşı düşünüyorum. Evet. 30.000 hasar bence güzel yani. Ben çok beğendim hasarımı. <laughs> Şimdi 24 düşman yok et, başka hangisinde var? 24 düşman yok et yok mu? Tamam, teke girelim. Yani.
Evet, girelim. Aa, Spike yapmış. Oo, çok güzel. Spike. Bir dakika. Bunun hemen fotoğrafını çekmem lazım. Abi çok güzel olmuş. Ben çok beğendim. Spike'la harita yapmış. Fark ettiniz mi? Gerçekten ya. Çok güzel olmuş. Ama bozdular ya. Gördünüz mü bilmiyorum ama yakından böyle videoyu durdurup biraz daha böyle saniyeleri alırsanız gerçekten görürsünüz ki orada bir tane Spike resminin olduğunu ve şu anda nasıl göstereceğimi bilmiyorum açıkçası. Çünkü harita küçülmüyor. Nasıl göstereceğimi gerçekten bilmiyorum. Bakın şurada eli var. Böyle elini yukarı uzatmış. Burada normalde şey doluydu. Buralarda işte gözleriydi arkadaşlar. Ve oh my god, oh my god, öldüm. Bakın arkadaşlar çok güzel ya. Gerçekten çok güzel yapmış, çok uğraşmış. Ben ilk defa giriyorum. Zaten bu seçilen haritaymış. Ben bakmadım, özür dilerim. Gerçekten. Tekte şimdi ne görevim var? Tekte 15 düşman yok et varmış. O zaman şöyle yapalım. 14 düşmanımız kaldığına göre biz 9 kişi yok etmemiz lazım. Ve kaledeyim. Şurada kalede Sprout var. Hemen öldürelim. Güzel. Çok basit bir şekilde aldım. Aha, birisi geldi. Bu sefer Penny geldi ve ölüyorum. Evet, ilk golümüzü attık. Burada kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bibi falan herkesi öldürüyor. <laughs> Oo, çok güzel attı. Hayır. Neyse. Bir şey olmaz. En azından görev tamamladık. Her neyse. Ama buna en son Sprout çıkmıştı bu arada. Onun videosunu çekmedim. Hiç beklemiyordum çünkü. Şimdi hemen land yapalım. Çünkü bir kutu açacağız. Zaten bir şey çıkacağını da düşünmüyorum. Şimdi şöyle burada bir tane yıldız gücü var. Onun dışında her şey tam diye biliyorum. Aynen tammış. <sighs> O yüzden öyle yapacağız yani. Şimdi 5 kişi daha öldürmem gerekiyor. Bu yüzden de çok dikkatli olmam gerekiyor. Evet. Güzel. Bir golü hemen attı. Çok güzel oldu. Evet, bu sefer de karşı takımdakiler atmış. Ben hiç orası kontrolüm altında değil arkadaşlar. Çünkü onlar direktman oradalar ve oranın şey falan hep açık. Bu yüzden şimdi bakalım yenebilecek miyiz? Hemen. Evet, maç bitti. Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Kaç bir düşman kalmış. Ben şimdi bunu nerede yapacağım? Bir düşman şey yapabilmem için gerçekten çok dikkatli olmam gerekiyor. Bir dakika, hemen kapıyı kapatayım. Tamam, güzel. Şimdi gerisini böyle öldürmemem gerekiyor. Gerçekten öldürmek isteyen öleyim ben direktman. Tamam. Bilerek ölüyorum bu arada. Şimdi nasıl ölebiliyorsun falan demeyin yani bana. Yani 2 dakikada böyle yapmak gerçekten çok zor olacak. Onlar atsalar aslında golü.
Evet. Güzel. O tam da 5000 hasar vermişim. Aa, saç kutusu açıyoruz. Bu arada Knockout'ta da bayağı görevim var. 1000 jetonluk. Ya onu yapsam bilemedim şimdi. Bu yüzden ya zaten bir dakika girelim. Ama öyle bak çok güzel olmamış mı ya? Gerçekten çok güzel yapmış. Oh my goodness. <laughs> Öldüm. Neyse oynuyorum biraz. Şimdi direkt ben hemen şey yapalım. Ya. Aa. <laughs> Çok kötü buralar. Şu bari 9000'lik hasar vereyim diyeceğim de. Şimdi. Gerçekten doğru düzgün öldürmem gerekiyor. Yoksa gerçekten olmayacak. Görevi bitiremeyeceğim. Sizden mega kutu açmak istiyorum. Uzun zamandır açamadım çünkü sizlerle birlikte. Aa, şurada Dynamike var ve duruyor. Güzel. Evet, ikinci kilim. Evet, hesaplaşma oldu. Yani bir tane ooo <laughs> 108 verdi. Çok az kaldı, gerçekten çok az kaldı. Aslında şu görevi tamamlasak da olur da ben yine de fazladan kutuları açmak istediğim için.
Aa, Carl'mış. Ve Colt var şurada. İnternetim fena. Gerçekten. Oh my god, öldüm. <laughs> Ben şimdi videonun çok uzun olmasını da ve sizin de yorulmamanızı istiyorum. Bu yüzden size bir iyilik yapıyorum. Ve Jessie ile görevimi bitireceğim. Evet, 14 dakika oldu. Şu anda gerçekten çok heyecanlıyım. Mega kutu açacağım çünkü. Umarım 6 yazıp da yıldız gücü çıkmaz. 9000 hasar tamamlayamadım. Yo, o tamamlamışım, çok güzel. Şimdi mega kutumuzu ve büyük kutumuzu açalım. Ben şimdi tam tersini yapacağım. Bu sefer büyük kutuda Yide'yi, mega kutuda ise Landy'yi. Büyük kutudan zaten bir şey çıkmıyor. Hava üstünü bir tek şey var. 1000 lira ihtiyacım var. Her neyse hemen Landy'yi destekleyelim arkadaşlar. 5 yazdı. Evet. Maalesef bir şey çıkmadı ve attı zaten. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.